Evet, merhaba merhaba arkadaşlar, merhaba. Ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi agalar magalar hep böyle Twitter'da, pardon x.com'da böyle sayfalarda geziyoruz Blox Fruit'te ama çoğu zaman Shafi'nin sayfasına bakmayı unutuyoruz arkadaşlar. Genelde biz başka sayfalarda geziyoruz. Yani bu Shafi aslında öncelerde bir şey paylaşmış arkadaşlar. Bu yeni bir dövüş stili gelecek diye bir şey paylaşmış sanırım. Yani tam kesin değil ama herkes buna yeni bir dövüş stili diyor. Ben de tam emin değilim. O da şu, bakın hemen fotoğrafını da açalım. Evet işte görüntüyü görüyorsunuz. Belki de yani aranızda bunu daha önceden çoktan görmüş olanlar vardır da. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu vallahi yeni gördüm kardeşim. Bakın Angel veya Divine dövüş stili olabilirmiş bu. Öyle geçiyor. Ama bazıları da diyor ki ışık meyvesinin Light'ın rework'ü de olabilir diyorlar da ben ona pek inanmıyorum kardeşim. Bu böyle evet. Değişik bir şey. Yeni eklenecek bir şeye benziyor. Peki bunu niye söylüyorum? Bakın bir görsel daha getireceğim. Oradan anlayacaksınız. Zort işte bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? O T-Rex meyvesinin yanında bir numarada yeni bir tane sembol var. Bakın bu işte o dediğim melek veya divine dövüş stili dedim ya hani yeni diye. Onun sembolü böyle olabilir. Siz de şimdi diyeceksiniz ki abi yani sadece buna bakarak mı söylüyorsun? Hayır kardeşim, ben gittim Google'a da yazdım. Yeni melek dövüş stili, işte yeni divine dövüş stili falan diye böyle bir sürü herkesin çektiği videolar varmış. Bak vallahi biz bunu kaçırmışız ya. Abi biz bak o kadar meşgulüz ki, o kadar çok iş yapıyoruz ki yani böyle arada paylaşılan şeyleri kaçırıyormuşuz. Neyse şimdi gördük, geç gördük ama güç olmasın kardeşim. Bakın hatta burada bunun daha net görüntüsü var, görüyor musunuz arkadaşlar? Az önce benim gösterdiğim dövüş stilinin sembolü. Neyse bunlara tekrar bakarız da arkadaşlar. Şimdi önemli olan size ben birkaç görsel <laughs> daha göstereceğim. Bu da yeni bir görev olabilir. Çok şaşıracaksınız. Gel, gel abi gel. Bak işte göstereceğim görsel bu kardeşim. Burada adam görüyorsunuz ikinci denizde kafede abi. Ve burada yeni bir görev var. Yani yeni bir görevin diyalogları var arkadaşlar. İşte buna da diyorlar ki o melek dövüş stili var ya deminki. Onun görevi diyorlar. Bakın burada ne yazıyor? Ben size hemen çevireyim. İşte dalgalı denizin ortasında bir hazine yatıyor. İşte bu ada gökyüzüyle birleşiyor falan gibi böyle değişik bir şey yazmış arkadaşlar. Adam da altı demiş ki belki de birinci denizdeki kum adasında olabilir demiş. Bunu niye diyor? Çünkü görevin devam eden diyaloğunda bakın ne diyor? Kızgın kumların altında, işte derinlerde saklı, derinlere gömülü, orada hazine sizi bekliyor falan filan diyor. Adam o yüzden hani bunu kum adası diye düşünmüş arkadaşlar. Tabi görev bu, yani bu görev burada bitmiyor. Bunun daha bir sürü diyaloğu çıkıyor bakın. Belki bunlar ayrı ayrı görevler de olabilir. Tek bir görev de olabilir. Tam emin değilim arkadaşlar. Çünkü niye diyeceksiniz? Bakın burada da bu sefer 3. denizden bahsediyor. İşte 3. denizde işte sular çok vahşi. Orada bir beast var derinlerde falan filan diyor. Hani belki de Yeni gelecek olan bir deniz canavarı falan mı var? Bir boss falan mı gelecek? Onun görevi mi çıkacak bilmiyorum. Devam edelim diyaloğa. Evet, diyaloğun devamında bakın Thundering Storm diyor arkadaşlar. Yani şeylerin, şimşeklerin, yıldırımların altında falan kapışacaksın falan diyor kardeşim. Adam da haklı olarak alta demiş ki Rogue Sea. Hani biz tehlikeli denizlere gidiyoruz ya, orada yıldırım falan düşüyor. İşte belki hani orada bir görev daha çıkabilir gibi geliyor bana. Devam edelim. Bu da başka bir diyalog arkadaşlar. Kardeşim şimdi burada da diyor ki işte gölgelerin arkasında bir adada, işte mistik bir adada seni bir puzzle bekliyor falan filan. Adam da demiş ki Mirage adası olabilir. Evet haklı, çünkü böyle gölgelerin ardında başka bir ada yok oyunda yani o gölgelerle. Hani Mirage adası çünkü çok net görünmeyen bir ada. Bunlar tek bir görev olmayabilir. Biz hani bu yeni dövüş stili için diyoruz ama burada neredeyse 3 tane falan ayrı görev var gibi geliyor bana. Bunları bu şekilde size ben bir göstereyim de siz bana yorumları yaparsınız. Evet, bu da sondan bir önceki diyalog arkadaşlar. İşte 4 tane kaya eski bir yolda bekliyor seni diyor. Onları sağa çevir ya da geceyi gündüze çevir falan gibi yine bilmeceli bir şey sormuş. Devam edelim. Bu da son görsel arkadaşlar. Burada da diyor ki işte bir tane ada var. O adada Crew beliriyor. Onun orada gizli bir şey var falan diyor yine. Bu da büyük ihtimalle Haunted Island demiş arkadaşlar adam 3. denizdeki. Hani bu shipwreck geldi ya, gemi kazaları falan. Orada adalar çıkıyordu. Büyük ihtimalle ondan bahsediyor Crew dediğine göre. Yani abi 3 görev mi desem, 4 görev mi desem, yoksa bunların hepsi acaba o dövüş stilini almak için hepsini mi yapmak gerekiyor bilmiyorum. Bunlar nedir kardeşim? Siz bana bunları kesinlikle yorumlarda yazın. Hepsini okuyacağım. Hepsini cevaplayacağım. Evet arkadaşlar, hep birlikte yeni güncellemeyi beklemeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Yeni güncellemeler geldiğinde de oynayacağız. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kardeşlerim, Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. Çünkü güncelliyoruz sürekli ve çekilişler devam ediyor. Link açıklamada. Sizleri öpüyorum. Bay bay.